Evet dostlar, bugün bir kutu açılımıyla karşınızdayız. Elimde iPhone 16 Pro var. iPhone 16 Pro'nun lansman rengi olan neydi bu? Çöl sarısı mı? Desert bir şey bir şey olan. Desert Titanium. Yani çöl titanyumu rengi. Birazdan bunu hep beraber açacağız. Yani şimdi. Evet, arkasını da çevirdim. 256 GB'lık versiyonu bu. Bu telefonla ilgili bir şey söyleyeyim. Farklı bir şey size. Finanzierung yani banka kredisiyle aldığınız zaman yaklaşık 70 euro indirim yaptılar. İlginç bir şekilde. Yani 12 taksite aldık biz bunu. 1263 euroya aldık. O şekilde ödeyeceğiz. Yani ayda 106 euro buna ödemesi olacak. 256 GB iPhone 16 Pro. Türkiye fiyatına açıkçası bakmadım, bilmiyorum. Ama eminim 2 ya da 3 kat daha pahalıdır. Şimdi açalım bakalım. Arkadaki şeyleri kaldırdıktan sonra böyle bunu çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi içinden salatalık değil telefon çıktı. <laughs> Diğer iPhone'lar gibi bu da üzerinde beyaz sticker kaplı. Burada yeni butonu var. Ha, bu gerçekten bir butonmuş. Bunun sert bir şey olduğunu söylüyorlardı. Ama gerçekten buton. Yani gayet güzel. Bir azıcık daha ekranı büyümüş. Bilmiyorum. Görüntüde fark ediliyor mu? Evet, biraz daha ekranı büyümüş gözüktüğü gibi. Renkleri arkasında da mı sticker? Yok, arkasında yok. Rengi inanılmaz güzel. Şöyle çok mu bulanıyor? Görüntü biraz bulanık gibi geldi bana da, o yüzden ara ara odaklama yapıyorum. Dediğim gibi bu yeni kamera butonu hem dokunmatik hem gerçekten basma hissi var. Kapalıyken de basılabiliyor. Artık USB Type-C var gördüğünüz gibi. Hatta iPhone 15'te de öyleydi. Ama bunda yani eşim iPhone 13'ten geçeceği için artık Android'le aynı cihazlarla şarj edebilecek, aynı kablolarla daha doğrusu. Şöyle bir açalım sadece, sonra kapatırız. Evet.
Gördüğünüz gibi kutu açılım videosu çok kısa çünkü kutudan hiçbir şey çıkmıyor. Gördüğünüz gibi kablo çıkıyor, o kadar bitti, bir de kağıt. Ama bu kablonun ilginç bir yanı var. Plastik değil, bez gibi. Yani daha önceden biliyorsunuz plastik kaplı kablo çıkıyordu. Şimdi böyle sanırım daha dayanıklı olması için bez tarzı bir kablo yapmışlar. İki ucu da USB Type-C gözüktüğü üzere. Bu kadar. Bu arada telefon açıldı. Bu Dynamic Island denilen kısım küçüldü tabii ki iPhone 13'e göre. 13 Pro'lara göre. Bu şekilde videomuz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.